Dostlarım, yine ben, yine ben.
Yine ben.
Bugün yola çıkıyoruz. Nereye? Tatile. Tiny House'a gidiyoruz yine. Hazırsanız yeni istasyonumuzda vlogumuz başlasın efendim.
Sabah uyanıyorum efendim. Hop tık doğdu güneşim efendim.
O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Neyse bir saniye. Beyefendi biraz yavaş kullanır mısınız arabayı lütfen?
Kusura bakmayın, bedavaya böyle oluyor.
Excuse me? Batavia Stad Fashion Outlet. Lelystad'da. Bilmiyorum bu bilgiyle ne yapacaksınız. Check-in saatimiz saat üçte ve şu an saat daha henüz bir bile değil. O yüzden yolumuzun üzerinde bize de önerdikleri bir outlet yeri varmış. Önce orada dolaşacağız. Zaten eve ihtiyaçlarını almak için bir markete vesaire de uğrayacaktık. O taraflarda biraz takılırız, öyle geçeriz dedik. Buraya ayrı bir videoda yapmak istemedim aslında. Çünkü e, aşırı derecede büyük bir outlet olduğunu düşünmüyorum ve bu zamana kadar
Ya öyleyse? Benim için önemli lan!
Kan
Benim için önemli! Benim için önemli lan! Benim için önemli!
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Haribo'nun kendi markası varmış. Bakar mısınız? Kendi jelibonlarınızı yapmanız için kalıplar var. Böyle anahtarlıklar var. Daha büyükleri de yukarıda.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Arkadaşlar bunu doldurmamız gerekiyormuş.
Şu çizgiye kadar
Evet, istediğin kadar alabiliyor, alamıyormuşsun yani. Bu small boyutuna geçtik. Diğeri de büyük boymuş ayrıca.
zorla bizi şeker aldırttırıyorlar ya.
Aynen öyle şu an.
Timsak yiyeyim bari, timsak.
<laughs> Ay şu harflerden de al.
Elon Musk'ın terliği gibi.
Nike bir süredir bizim için bir hayal kırıklığı. Ne zaman girsek bir şey bulamıyoruz yani. Emre ile aynı kabine girdim. Hayatımda ilk defa Under Armour'a girmiş olabilirim bu arada. Ama erkekte çok güzel şeyler bulduk. Dostlarım check-in saati geldi. Saat üç. Ama biz o kadar alışveriş yaptık ve o kadar alışverişe kendimizi kaptırdık ki. Daha alışveriş yapıp hani yani market alışverişi yapıp oradan eve geçtik. Tekrar yemek hazırladık. Çok uzun sürecekti. McDonald's'a geldik. Birer hamburger gömeceğiz. Eve geçtiğimiz zaman aldığımız şeyleri gösteririm. Gerçekten de keşke buraya ayrı bir içerik çekseydim. Buraya tekrar gelirsem e, mutlaka sizinle paylaşacağım. Bir tane ravioli, bir tane de tortellini alabiliriz.
Al hadi.
Biraz makarna yemek istiyorduk çünkü. Bunları yaparız.
Tamam. Üzüme limon suyu ve tuzla beraber böyle güzel bir atıştırmalık yapıyoruz. İki tane de üzüm alacağım. Ben bir de şöyle üçlü soğan alayım. Her yemeğin olmazsa olmazıdır yani çünkü. Bu şöyle mi alsaydım? Yok ya, kırmızı soğan. Arkadaşlar Hollanda usulü kesilmiş ekmek, tamam mı? Bu Hollanda usulü kesilmiş ekmek mi? Bu kesilmiş ekmek arkadaşlar. Bu dilimli ekmek. Şimdi bu tarz evlerde genelde Nespresso makinesi oluyor. Kapsül kahve. Bu fındıklı olanı çok güzel arkadaşlar. Geçen sefer denemiştik. Bununla yulaf sütüyle yapınca, hazırlayınca kahveyi müthiş oluyor. Bir tane yulaf sütü. Yulaf sütü içtikten sonra bir daha başka süt içememe hastalığı. Bir tane şarap seçeceğim. Sauvignon Blanc içiyorum sadece. Hadi bu sefer de bunu deneyelim. Onu en mutlu eden şey dondurma. Favorim şu. Yani şu var ya, bu, bu başka bir şey yani. Dostlarım bakalım şurası ne kadar tutacak. Hem de Hollanda'da market alışverişi ne kadar tutuyor. Kıyma, tavuk, yumurta, şarap, süt, yoğurt ki proteinli yoğurt onlar. Meyve, sebze, içecekler, şey, fıstık ezmesi, ekmek, peynir. Bakalım ne kadar tutacak, ben de merak ediyorum. Evet. Fişimiz bu şekilde. yüz yirmi iki eurodan da yüz sekize düştü. İşte bonuslarla vesaire, bonus kartınızı okuttuğunuz zaman. Eve girdik. Hiçbir şey yerleştirmeden hemen evin içerisini çekmek istiyorum. Çünkü bir sonra, yani bir önceki gittiğimiz evle karşılaştıracağım bir sürü şey var. O yüzden hiç ellemek istemedim evin bulduğumuz halini. Buradan içeri girdiğiniz zaman hemen sizi mutfak karşılıyor. Mutfağı daha detaylı göstereceğim ama girdiğiniz andan itibaren şurada bir tane banyosu var. Burası banyosu. Banyo çok güzel bu arada. Bu da ben. <laughs> Bakalım bunun... Ah! Işık seçenekleri var mı diyecektim. Bir tane varmış. Duşakabini böyle. Bizim diğer gittiğimiz yerin de banyosu çok güzeldi. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Sadece buranın tek farkı, umarım bulabilirim, saç kurutma makinesi var. Yani bu çok elzem bir şeydi ve diğer evde bu yoktu hatırlarsanız. Diğer evde bize tanesini on beş eurodan satmaya çalıştıkları havluları buraya ücretsiz bir şekilde koymuşlar. Yani olması gereken budur çünkü otelin, Airbnb'nin, her şeyin. Yani bir de biz orada on gün kaldık. dört kişiydik, anlatabiliyor muyum? Neyse, bir şey demek istemiyorum. Ay ben şunu açayım. Şu an burası buz gibi. <laughs> Köklememiz lazım her şeyi. Hemen yanındaki yer yatak odası. Bakın yatak odasına da birer tane burada havlumuzu koymuşlar. Yani neyse, bir şey demek istemiyorum daha fazla. Uzun zaman sonra Hollanda'da ben bir otelde çift kişilik yatak gördüm. Yani çok ilginç. Yatakları hep ayrı yapıyorlar. Yani dünyanın en gerizekalıca şeyi. Ayırmak isteseydim çift kişilik yatakta yatmazdım. Neyse. Böyle bir kiler alanı. Süpürgemiz burada. Bu kısımda Diğerinde de bizden ekstra nevresim parası almışlardı bu arada. Depozito artı ekstra evdeki şeyleri kullanma ücreti ödemiştik. Bu eve de bir e, mail attım ve sordum hani burası için ödememiz gereken ücret nedir diye. Ve ev sahibi şoka girdi. <laughs> Dedi ki ödemeniz gereken herhangi bir şey yok. Zaten ödemeyi yaptınız dedi yani. Şuradaki kalabalık eşyaları görmezsek, evet burası bizim dört günlük eşyalarımız. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. İkinci yatak odası. Cemre buraya da eşyaları fırlatmış. Burası çok güzel. Zaten buradaki bu tesisteki bütün evler genel olarak iki yatak odalı. O yüzden böyle ekstra bir yatağımız daha olmuş oldu. Burada da ekstra bir dolap alanımız var çünkü. Mutfağımız. Mutfak girişte böyle bir ada şey adası falan yok ama çok yeterli. Çünkü mutfak eşyaları diğeri gibi oldukça yeterli olduğunu görmüştüm ben fotoğraflarda. Her şey var. Sahip olmanız gereken her şey var. Bulaşık makinemiz var. Bahsettiğim gibi kahve makinesi. Hatta kahvenizi çekmeniz için bir makine daha var. Su ısıtıcınız burada. Şarap bardakları. Yine bakın mutfak için. Ya neyse bir şey demeyeceğim. Fırın var. Buzdolabımız. Pişirme kağıdı falan koymuşlar. Genel oturma alanımız da bu şekilde. Peki Cemre'nin gelir gelmez YouTube'da beni açmasına kaç puan veriyoruz? Aşko bir sus, sana geleceğiz.
İnanamayacaksın.
Neye?
Gel.
Ne oldu? İnanamıyorum.
İnanamayacaksın.
Çamaşır makinesi, kurutma makinesi zaten bahsetmiştim arkadaşlar. Sauna vardı. Şimdi Cemre göremeyince ufak bir panik atak geçirdi de. Odunlar burada. Bu odunlar ne için? Hemen onu da göstereyim madem dışarı çıkmışken. Bu arada hava çok karanlık oldu şu anda. Çok geç geldik biz. Aslında geç gelmedik. Saat şu anda beş ama burada hava tabii ki karardı. Burada bir tane sıcak küvetimiz var. Bunu yakıyorsunuz odun ateşinde. Sıcak küvete giriyorsunuz. Herbal bath olarak geçiyor yine aynı şekilde. Buradaki tesisler genelde zaten e, sağlıklı yaşam tesisi olarak geçtiği için bunları ekliyorlar özellikle. Burada bir tane barbekü setimiz var ve dışarıda oturma alanı var. Evin dışarısına çok bakmamıştık. Bize daha yeni geldik. Ben gelir gelmez hemen açıp size göstermek istedim. Buradaki her ev benzer ama aynı özelliklere sahip değil. Bunu da özellikle belirtmem lazım. Dediğim gibi oturma alanımız da bu şekilde. Ben bir halı istedim sadece ama önemli değil. Yani biz şarap almıştık ama adamlar şarabımızı koymuşlar. Çok ince bir davranış bu arada. Kahvemizi de koymuşlar. Bir de biz diyorum ya ekstra bir ücret ödedik ya, o ücreti neye ödediğimizi biz hala bilmiyoruz. Bu bizi birazcık gerdi. Normalde biz orayı çok sevmiştik. Tesis çok güzeldi. İstiyorduk yani oraya tekrar gitmeyi ama bu tarz şeyleri yüzünden mesela tekrar tercih etme noktasında elimiz gitmedi. Ve burası diğer tesisten çok daha uygun fiyatlı. Diyorum ki ilk olarak kıyafetleri yerleştirmekle başlayalım. Bunlar benim banyo malzemelerim. Bu arada çok fazla kıyafet getirmedim. Zaten dışarı çıkmayacağız. Birkaç parça bir şey aldım ama genel olarak hep video çekeceğim diye aldığım kıyafetler. Yoksa sadece burada takılacağımız için spor kıyafetlerim falan var içinde.
You have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once.
Kitabımı getirdim. Işıl Işık'ın kitabını hala bitiremedim. Aslında az bir kısmı kaldı ama birazcık da ayak sürüyorum. Yalan yok. Çünkü o kadar bitmesini istiyorum ki ve yeni bir kitabı daha çıktı ve yine ona ha deyince ulaşamayacağım için mutsuzum. Ben bu kadına gerçekten hayranlık derecesinde bağlanmış olabilirim. Yazısı, yazıları, kurguladıkları şeyler o kadar güzel ki. Yemin ederim çünkü ben normalde böyle bir kitabı bir günde bitiririm. Bitecek diye ödüm, ödüm kopuyor. Bu pembe valiz benim, biliyorsunuz diğer vlogda da söylemiştim size, orman evinde kaldığımız e, vlog serisinde. Bu valiz benimle dünyayı gezdi. Bu valizden kopamıyorum. Benimle her yere geldi çünkü. Hemen hızlıca üzerimi değiştiriyorum. Daha sonrasında banyoya gidip banyoya yerleşeceğiz. Cemre her yere mum yakmış ve her şey çok iyi görünüyor.
Canikom benim bakım malzemelerimi al. Şuraya bir yere bırak.
Tamam. Senin bakım malzemelerini şuraya dizeyim mi yoksa şuraya mı dizeyim?
Bence şuraya diz.
Şuraya mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bir takipçim bana artık kendine bir tripod al demişti. Meğersem benim tripodum varmış. Ben e, var olan tripoda kameranın takılabildiğini bilmiyordum arkadaşlar. Neyse öğrenmiş olduk. Önemli olan öğrenmek. İki tane maske getirdim. Cemre ile beraber yapalım diye. Bu da Kore markası. Şu ara ben Kore cilt bakımına fena halde taktığım için ürünleri de tamamen Kore ürünlerinden almaya çalışıyorum.
Nasıl kapatıyoruz?
Hmm. O kapanmıyor. O burada sürekli açık. Aa, sen saunayı açtığından beri geliyor bu sesi.
Sauna kapalı aşkım.
Ha. İşte bunların hepsi ben içerik üreteceğim için. Yani gerçekten ben bu kadar ürün ürün bir insan değilim. Ama şu an hepsini yanımda getirmem gerekiyordu. Burada da çalışacağım çünkü. Cemre'ye aldığım body lotion. Bu gerçekten çok güzelmiş bu arada. Narenciye kokuyor ve aşırı güzel nemlendiriyor. Bu arada bu La Mer bizim bildiğimiz La Mer değil. La Mer. <laughs> Ben de başlarda çok karıştırıyordum ama bu marka da çok iyi bir marka. Biyotin hapımız var. Yarın falan supplementlerden bahsedeyim. Kullandığım destek ilaçlardan bahsedeyim. Cemre'ye de aldım. Drop güneş kremi. Cemre'nin C vitamini serumu. Bunu ben de kullanıyorum. Bir de ona hyaluronik asitli bir yüz kremi almıştım. Bir de bugün L'Oreal'in Men serisi çok güzelmiş bu arada. L'Oreal'in Men serisinden bir şeyler aldık. Onları da göstereyim size. Dün değil bugün çok tatsız bir şey oldu aslında. Benim bebeklik arkadaşım. Bebeklik. Çocukluk değil yani. Bu bildiğiniz bebeklik arkadaşı. Yani biz doğduk beraber doğduk gibi bir arkadaşım. Neden buraya tatile geldi e, üniversite hocasıyla beraber. Ama maalesef ikimizin tatilleri çakıştı. O yüzden ben onunla olamadım. Ama zaten biz buradan döndüğümüzde de o hala Avrupa içinde olacak. Denk getirmeye çalışacağız. Ona yazdım. Ne yaptın? Geldin mi? Her şey yolunda mı? Bir şeye ihtiyacın var mı diye. Başıma neler geldi bir bilsen. Otele dönmeye çalışıyoruz yazmış şu an.
Panik atak geçireceğim. Şimdi bütün mesajlarım birikmiş. Herkese geri dönmem gerekiyor. Böyle bir seans geçireceğim. Yeter, darlamayın beni ya. Alo. E, Türkçe konuşmak istiyorum.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Bugün hiç sizin yorumlarınıza da bakamadım. Kim bilir neler yazdınız bana. Ezogelin mi mercimek mi? Gel ravioli yiyelim. Tamam mı? With tavuk yapayım yanına da. Cemre temizlik yapıyor. <laughs> Cemre Vilada adam. <laughs> Viladasız yaşayamaz. Gittiği her yerde yirmi defa falan vilada atması gerekiyor. Ya niye et almadık bütün et? Böyle biftek yani.
Bütün tavukla karıştırabilir misin?
<laughs> Ya kıyma aldık ya, o yüzden dedim.
<laughs>
Üç parça yeter mi? Dört mü? Ha? Aşkım bir soru soruyorum ya.
Dört parça yeter canım.
Tavukları buraya koydum. Dümdüz böyle pişirilecekler. Hiçbir şeysiz. Çok azıcık bir zeytinyağı koydum sadece. Şimdi şu olayları hallediyorum. Bunun tadı var ya müthiş. Çünkü içerisi bildiğiniz Gouda peyniriyle yapılmış. Hollanda'da olduğu için böyle oldu galiba. Çorba efsane oldu. Biraz sonra tabaklayacağım. Soframız böyle. Hala tavuk oluyor desem ne dersiniz? Hala olmadı. On numara. Numara.
Summer love, sweet joy, where did you go?
Yemekti, telefonlardı, bilmem neydi derken bayağı bir zaman geçti. Yüzümde makyaj artık böyle beni lütfen çıkar diye ağlamaya falan başladı. Çünkü sivilce çıkarmaya başladım. Makyaj yüzümde gerektiğinden uzun kaldığı zaman başıma hep bu geliyor. Ben de asla akıllanmıyorum. Bir de bu Max Tech maskara bende akıyor ve bundan hiç hoşlanmıyorum. Bende akmayan La Sensation, La Sensation, Le, Le, La Sensation. İlk olarak Hoito'nun bu yağlı temizleyicisiyle başlıyorum. Umarım sabah uyandığımda bu sivilceler gitmiş olur. Acilen dudaklarımı nemlendirmem lazım. Primark'ın bu aşık olduğum dudak balmıyla. Tonik uygulayacağım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz bence? Cilt bakım cihazlarıyla oraya bir terapi uygulayalım ki sivilcelerim ertesi güne yok olsun. Biraz esans uygulayacağım. Bu gece yüzüme krem uygulamayacağım. Rutini burada bitireceğim. Çünkü yüzümde şu anda bir ağırlık var maalesef ki. Farklı bir ortama girdiğim zaman belki buradaki toz, belki de yüzüme değen herhangi bir şey de beni etkileyebiliyor. O yüzden cildime çok fazla ürün sürmeyeceğim. Gözaltı serumumu sürüp bitiriyorum. Şimdi bugünü bitirmeden önce size aldığım şeyleri göstereceğim. Aslında genel olarak Cemre'ye bir şeyler bulabildik.
Bu Cemre'ye bir tane cüzdan aldık. Bayağıdır cüzdan istiyordu o. Onun için ben bayağıdır bir arayıştaydım açıkçası. Böyle içine sinen bir şey bulamamıştık. Daha sonra kartlık istediğini söyledi. O yüzden bunu aldık neyse ki. Ben hep kahverengi şeylere yöneliyorum ama Cemre siyah seviyor. Bunu denemek istiyordum ben bayağıdır ve Outlet'te bunun fiyatı yarı yarıya düşmüştü. Gerçekten worth'tü. Zaten benim en çok kullandığım şeylerden bir tanesi. Bunu denemek istediğim ve buna çok övgüler geldiği için denemek istedim. Bu Super Stay Concealer'ı aldım. Bendeki numarası S S almak isteyenler için sıfır beş. Bayağı açık bir renk. Özellikle böyle bir şey tercih ettim. Çünkü aydınlık bir rengim yoktu benim. O yüzden bunu aldım. Cemre'ye bir tane Under Armour'dan atlet aldık. Çünkü biz daha önce hiç bu markadan, ikimizin de hiçbir ürünü yoktu bu arada, yalan yok. Ama bir girelim dedik ve en çok indirim Under Armour'da vardı. Bu atleti biz on euroya aldık <laughs> arkadaşlar. Ve Cemre'ye çok güzel oldu. Kumaşı, dokusu vesaire o kadar kaliteliymiş ki. İnanın şu anda Nike gözümde bitmek üzere. Biz hep Nike giyiyoruz. Daha önce de Nike bizim sponsorumuzdu zaten. Yani yılların verdiği bir alışkanlık. O yüzden diğer markalara yönelmiyoruz. Bu da Under Armour. Bu on iki euro. Size şöyle söyleyeyim. Geçen gün Cemre'ye ben Primark'tan spor şortu aldım on euroya. <laughs> Under Armour'unkini on iki euroya aldık. Artık siz düşünün. Evet, bu da Cemre'nin yine Under Armour'dan kıstırdığımız e, eşofman altı. Ben ömrümde bu kadar yani siyah, simsiyah dümdüz bir eşofman altı ama o kadar kaliteli duruyor ki kumaşı, dokusu. Bayıldım yani gerçekten Nike'ın eşofman altlarında Cemre'nin giyebildiği tek bir kesim vardı. Onu bulamıyorduk biz bayağıdır. Benzer kesim. Bir de boyu uzun, yani bacak boyu uzun olduğu için çoğu eşofman altı ona olmuyor. Hem onun bedenine göre olan, hem boyu olan, hem gerçekten dokusu, kumaşı bu kadar iyi duran bir şey denk getirdiğimiz için ben ondan daha mutluyum. Böyle unboxing yapıyormuşum gibi ya ama arkadaşlar abartmayalım. Bu da benim sevgililer günü hediyem. <laughs> Yani Cemre'nin bana hediyesi diyeyim. Ben biliyorsunuz bayağıdır böyle bir çanta arayışındaydım ama ne alacağımla ilgili çok bir fikrim yoktu. Bayağıdır da araştırıyorum. Listemde beş tane falan almak istediğim çanta var. Bunlardan biri de Guess'inkiydi. Ve Guess'i bir şekilde alacaktım ben zaten. Ve Outlet'te gerçekten bir elli euro kadar aşağısında bulmuşken bu modelini almak istedim. Benim almak istediğim bundan birazcık daha büyüktü ama ben çok uzun zamandır bundan daha büyük bir çanta kullanmıyorum. Kullanıp kullanmayacağımdan da emin değilim. O yüzden bu boy beni biraz daha güvende hissettirdi. Normalde kahverengisindeydi gözüm ama birazcık daha kontrollü gitmek istedim. Çünkü ben siyah çantayı her zaman kullanıyorum. Bir diğer istediklerimden biri de kesinlikle şu askı tipiydi. Olmasa bile askısını satın alacaktım. Şimdi birçoğunuz belki de bana kızacaksınız ama yani nasıl yani diyeceksiniz bilmiyorum ama biz Harry Potter serisini izlemeyen o iki çiftiz. Sırf Edward Cullen var diye o dönem işte Twilight çok popülerdi ve hepimiz Edward'a aşıktık. Gerçek adını bile söylemiyorum. O kadar bağlanmışım yani. Harry Potter'ın sadece o bölümünü izlemiştim ve geri kalanını hatırlamıyorum. Harry Potter'ın hikayesini bilmiyorum. Sonunda ne oluyor bilmiyorum ve dedik ki Beraber hazır. Burada üç dört gün buradayız. Bu seriye beraber başlayalım ve bunu izleyelim artık. Bu genel kültürden geri kalmayalım. O yüzden beraber Harry Potter izleyeceğiz. Ve bugün artık böyle bitiririz diye düşünüyorum.
Summer love, you have no idea what you did to me.